Rabbin huyudur. E, millet uyuyor da gece sabah doğru. <clears throat> E, evler çok yakındı. Şimdi arkadaşlar Rabbin huyudur. <coughs> Adettir. Kullarından bazılarına yola gelsin diye afetlerle uyarır. <clears throat> Ayette de geçer. Firavun'a hani çeşitli sıkıntılar verdi ya, kurbağalar, kan gölü falan. Şimdi tam hatırlayamayacağım. Ee, sıkıntılar verdik diyor falan. Yani burada da yangını verdi Rab. Ee, burada Musa ben oluyorum galiba. Yani Musa değilim de gibi. İkinci Musa mı diyeceğim, ikinci İsa mı? Artık ikinci Muhammed mi? Rab uyarıyor arkadaşlar. Ben sekiz senedir aranızdayım. Ve çoğunuz tanıyamadı. <clears throat> Mehdi benim, evet. <clears throat> Gerçek Mehdi. Beyazlardan da mı anlamadın? Daha yaşım elli iki be. yetmiş gibi geziyorum. <laughs> Yangınlar. Ee, Erdoğan'ın hatalarını görebilmen için de <clears throat> ülkeni e, imkanlarını kısıtlıyordu. Onu gösterdi. Hı hı. E, gerçi orada şeyin niyeti başkaydı. Deccal'in, Amerika'nın lazerlerle yapmış Erkan Akan kardeş e, kanalı var. Orada öğrendim. Ben de şüphelenmiştim. Yalan söyleyeyim. Bir videomda görebilirsin hatta. O şüphelendiğim ana. Yoksa lazerle mi? O yılan mı? Demiştim. Sanki gördüm. Nereden bildim ben de bilmiyorum. Erkan kardeşin o bilgilerine sahip değildim ama Ledün dedikleri bu mu? Hı. Neyse. Evet, lazerlerle yapmışlar. Tabii P K K'lı bazı insanları da kullanmışlar. Ateşin çocukları falan diyorlar. <coughs> O yüzlerce yangın için uzaydan müdahale gerekiyor tabii. Evet, evet. E, mikrodalga. Railgun mı oluyordu yoksa? Lazer ya da mikrodalga mıydı? O videoya bakarsınız Erkan kardeşin Erkan Akan videosuna bakarsınız. Orada detaylar var. Evet, şüphelendim. Doğru. Yani burada Rab uyarıyor. Seni bir saldırıya uğratıyor. Bir taşta iki kuş. Hem düşmanın kim olduğunu anlıyorsun. Hem de yöneticilerin ne kadar e, kötü olduğunu görüyorsun. Bir taşta iki kuş. Rab mükemmeldir. En güzel planları o yapar. Evet. <clears throat> Çünkü mükemmel. Olağanüstü. Benzeri yoktur. Evet. Şimdi sıra sonra sıra geldi suya. Ateşte uyarıldın. Sevgili Türkiye. Sıra ateş şey suyla. Ee, o da, onu da yaşadın. S, S kararını A K P verdi. S pes delirtti yani. Yüzlerce kişiyi öldürdü. Yangında ayrı ölüme neden oldu, uçakları kollamadı Erdoğan. Hangar, e, hangarları da çürütmüş. Atatürk'e olan düşmanlığından. O şeriatçılar, evet. Abi gerçek Mehdi benim ve Atatürk bana devredilmesini emreden bir yapıda bir imiş. Çıktığında devredin demiş. <laughs> Onu da hatırlatıyorum yani. Papaz hadislerini bırak. Vatanı doğru tanı. Laiklikle bozuk olan İslam'dan sizi korumaya çalışmış. Anladın mı espri? Halen bozuk İslam. Halen bozuk. Aç Rum otuz ikiye bak. Mezhep yasak, tonla mezhep var. Anlatabiliyor muyum? Neyse. <coughs> Şimdi suyla da yani rantçı A K P ne mal olduğunu an-, anlamanı sağladı. Sel oldu, felaketler oldu belki ama gerçekte ortaya çıktı. E, hatta Emrah Yelici o yüzden A K P'yi kolla-, kolladığını fark ettim.
Hoş olmadı dedim. Terk ettim, ayrıldım. Evet. Erdoğan'ı H E S'ler konusunda kolladı. Resmen. Halbuki suçluydu. Yani bir, bir ili sulara boğdu. Şey Erdoğan, H E S'çiler. Kaldı ki o H E S'in ben sanırım Ledün'le biliyorum. Bilmiyorum. Emin değilim. <clears throat> Kim fısıldıyorsa. <laughs> O H E S'leri Yahudi su ihtiyacını karşılamak için sanırım hafızamdan biliyorum. Böyle bir haber okumuştum galiba. Sularımıza da ortaklar. Sadece altın falan şu bu değil. Doğalgaz şu bu falan değil. Suyuna da ortak olacak daha dur. Sen Erdoğan'ı seçmeye devam et. <laughs> Tamam mı? Yani oradan sularını götürüyorlardı herhalde. Rab hem Erdoğan'ın Yahudiymiş Erdoğan bu arada. Yarı Yahudi, yarı, yarı Rum. Google'dan araştırırken gördüm. Google'da dersin sonra. Evet. Yahudilere çalışıyor adam ya. Evet. Ya Allah Bismillah diyor ama Yahudi kalkındırıyor. Evet. Şimon Peres mi neydi? Onunla tartışıyor gibi göründü ama sonra bir çıktı. E, haber çıktı yani. Yahudi en büyük e, ticaret e, yaptığı ülkeymiş. <clears throat> Yani Erdoğan e, Yahudi Müslümanı mı? Münafık mı? Nedir tam çözemedim daha. Ama Mehdi olmadığı kesin. Çünkü yanlış kararlar alıyor, zarar ettiriyor. Süfyan daha uyuyor. Süfyan da zarar ettiren demekmiş. Süfyan. Daha çok zarar, zarar ettiriyor benim gözlemlediğim. Evet, altınların dışarıda. En son petrolünü, doğalgazını Biden'a verdi. Uçak gemisiye bir geldi, bizimkiler tırstı. Ay kanka gel hepsi senin dedi. İşte tepenizde Erdoğan varsa ülkece batıyoruz demek oluyor. Sömürge oldunuz demek oluyor. Çünkü o buradaki Barzani. Tamam mı? Nasıl Barzani sömürtüyor oraya? Biraz şey, Musul, Kerkük falan o taraflarda. <clears throat> Buradaki Barzani de her şeyini varını yoğunu Amerika'ya veriyor. Avrupa'ya, İngiltere'ye. Evet. İşte o yüzden sürünüyorsun arkadaşım. Tamam mı? Hı.
Ben uyarayım da tersin. Ee, o Mehdi falan değildi. Süfyan. Zarar ettiren biri. İlk fırsatta kurtul arkadaşım. Gerçek Mehdi benim ben. Tamam mı? Şimdi yerimi ifşa etmeyeyim. Komşular duyuyorsa size derden sonra. Aa, Mehdi çıktı bak buradaymış. Benim işte buradayım. İşaretleri gösterirdim de şimdi ya. Şey, tişört var. Ee, müsait ülkemdeki hani devam dönüp gösterirdim ya. Son videolarda. Şimdi yapamıyorum ya. Zor iş. Neyse. Yani özetlersek arkadaşlar. Ben sandığınız adam sizi hatalarıyla hem yakıyor hem sulara, sular içinde bırakıyor. Yani daha, daha depremde olur. <clears throat> Daha İstanbul depremi olacak mesela. Artık ne zamansa. Kimi seneye diyor, kimisi iki bin yirmi yedi diyor. Göreceğiz. Yani külliyen zarar biri. Türkiye'yi mahveden biri. Terk et. Tavsiyem. Atatürkçü bunların yanında melektir, melek. Yani, e, yani biri cehennemin üçüncü katına gidiyorsa öbürü en dibe gidiyor. A K P münafıktır çoğu, evet. Cahil ya da münafık. Ee, yani A K P'yi babamdan biliyorum. Koyu cahil. Neyse. Ateşe girecek demek ki. Umarım kalıcı olmaz diyeyim neyse. İyi şeyler yapar, iyi biridir aslında. Ama işte A K P'nin kandırdıklarından oldu. Üstelik oğlu oğlu Mehdi'ydi. Ama tanıyamadı. Hadi lan dedi, ne Mehdi'si lan dedi. İşaretleri görmesine rağmen. Benim de kıçımda ben var dedi, ne var yani dedi. Neler yaşıyorum neler bir görsen komedi gibi. Trajedi daha doğrusu. Neyse. Ben görevimi yapıyorum arkadaşım. İnan inanma. Senin tercihin, senin kaderin. Yani ülke yandı. Bitti, kül oldu. Peşine bir de sel oldu. Hepsi neden oldu? Bir kişi yüzünden. Erdoğan. Süfyan ya da daha kestirme olur. Deccal Erdoğan da diyebilirsin. Deccal'in memuru çünkü. Amerika'nın Müslümanları kandırıp Irak'taki o cüce gibi kandırıp o deve versiyonu. Cüce deve hikayesini bilirsiniz. Bu işte. Hadi İsa sanılan Mehdi.
<laughs> Biraz değişik. Böyle. İsa sana Mehdi benim. Betlem'den ben çektim ben. Başka kimse yoktu. YouTube'da. Bendim. Mesih sana Mehdi benim. Gerçek Mehdi. Son Mehdi. Tanıyabildiysen takıl arkadaşım. Tanıyamadıysan uğurlar ola. <laughs> Şansına küs. Demek ki tanımana gerek yok. Tanıması gerekenler tanıyacak beni. Sen üzerine alınma yani. Sen kötü birisin demek değil bu. <clears throat> Hakaret ediyorsan ama dalga geçiyorsan biraz kötüsündür demektir. <laughs> Neyse. Bu kadar. Başka. Evet, Rab sizi e, ateşte uyardı, suyda uyardı. Toprakta da e, yakınlarda uyarabilir. Bilmiyorum tam deprem şeklinde mi? Rab biliyor. Onu seneye, seneye, her seneye ne dedim? Hmm. iki bin yirmi iki İstanbul depremi. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Yani Erdoğan başınızın belası biridir. Kurtulmanız gerekiyor. Tamam mı? Oğlum deyince destek olma. Tam C H P seçmiyorsun. Belki Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorsun. Çoğunluk sevmiyor zaten. <laughs> O zaman en azından A K P'ye destek olmayarak Mehdi'ne destek ol. Tamam mı? Aslında en güzeli vasiyeti okutun. Ben, ben başa geçeyim. Bütün sorunları bitirelim. Ama tanıyamıyor çoğunluk işte. O yüzden olmayacak herhalde. Ne yapabilirim? Kader. Ee, en azından A K P'den uzak durarak Mehdi'ne biraz yardımcı olabilirsin. Desteği kes. Tamam. İyi yöneticiler bulun. Kimse bulamazsanız vasiyeti aç, beni başa geçir. Tamam arkadaşım. Beni Atatürk'ün vasiyetinde göreceksin. Evet. Siyasette değilim. Evet. Ama ülkenin başına geçebilirim, evet. Vasiyeti aç, açtırırsanız. Bu kadar süremiz oluyor. Hoşçakalın. Ateşte suyla uyarılır. Sıra toprakta galiba. Hayırlısı olsun. Hoşçakalın.